Elazığ Baro Başkanı Avukat Adnan Demir, yeni anayasa çalışmaları ile ilgili değerlendirmelerde bulunarak yeni anayasanın tüm kesimlerin bir araya gelerek uzlaşı içerisinde oluşmasını istediklerini söyledi. Adnan Demir, yeni anayasanın baskıcı, dayatmacı, insan haklarına aykırılıklar içermemesi gerektiğini dile getirdi.
Yeni anayasaların işte geçmişte olduğu gibi baskıcı, dayatmacı, insan haklarına aykırılıklar içeren istisnaların bol olduğu bir anayasa değil, daha özgürlükçü, daha insana dayalı, daha şeffaf ve daha insancıl bir anayasa olması gerektiğini belirtiyorduk. Bu anayasanın mutlaka değişmesi lazım. Özellikle bir askeri rejimin dayatması olarak gelen bir anayasa mutlaka özgürlükleri kısıtlayıcıdır. Ancak bu tabii ki yani meclis çoğunluğunu elde etmeyle ilgili bir olaydır. Eğer meclis çoğunluğunu elde edemezseniz siyasi parti olarak diğer partilerle mutlaka uzlaşmanız mümkün değildir. Her parti kendi bakış açısını, kendi düşüncesini karşı tarafa bir dayatma olarak verdiği zaman uzlaşmacı bir anayasa hazırlayamazsınız. Tabii bu çoğunluğu elde edince de mutlaka bu gücü kullanıp da anayasayı değiştireceğiz adına kendi isteklerinizi de dayatmamanız gerekiyor. Yani güç elinizde olsun ancak bütün partilerle, bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, bütün siyasi hareketlerle görüşüp ona göre bir anayasa hazırlanması hepimizin de tek dileğidir.
Yeni anayasa ile birlikte kanun uygulayıcılarının ve hukukçuların iyi yetiştirilmesi gerektiğini belirten Baro Başkanı Adnan Demir, böylelikle daha adil bir anayasa ve hukuk düzeninin sağlanacağını ifade etti.
Çok iyi anayasalar yapmakla da bu işler yürümez. Mutlaka yani insan unsuru ön plandadır. Kanun uygulayıcıları, yasayı uygulayanlar iyi yetiştirilmeli. Bu konuda eğer bir altyapı hazırlamamışsanız, iyi kanun uygulayıcıları yetiştirmemişseniz, yani mükemmel anayasalar yapsanız dahi bu işleri çözmeniz mümkün değildir. Biz sadece anayasaya yapmakla bu sorunun giderileceğini düşünmüyoruz. Aynı zamanda da ülkede çok iyi hukukçuların, çok iyi kanun uygulayıcılarının ve yargıçların yetiştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.